Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsanız o zaman haydi bakalım başlayalım. Of çocuklar, burada yardımcı olmamız gereken bir sürü hayvan var. Hangisini yapsak acaba? Ay ay ay, şu arı kardeşe yardım edelim, ne dersiniz? Çok üzgün görünüyor. Oo çocuklar, arı kardeşimizin bir kovana ihtiyacı var. Haydi beraber yapalım. Burada 4 tane ayak var. Onları yerine yerleştirelim ve eşleştirelim. Evet, 1, 2, 3, 4. Üzerine uygun olan parçayı getirelim. Sonra buradaki parça geliyor. Şahane. Diğer parçamız şu düz olan. Bakalım bakalım. Aa, içine bir tane petek koyuyoruz. Bir tane daha petek koyuyoruz. 2 oldu. Ve yan parçasını koyalım. Ön parçasını koyalım. Hiç çatısız olur mu? Haydi çatıyı yerleştirelim. Bu tarafı da koyalım. Ve evimiz hazır. Ay, arımız çok sevindi çocuklar. Biz çok yardımsever çocuklarız. Devam edelim. O çocuklar, arılarımızın çiçeklere ihtiyacı var. Çiçeklerin büyümesi için de gübreye. Hadi onlara gübre verelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay, yeni çiçekler açtı. 9. Evet çocuklar, çiçeklerimize gübreyi verdik. Arılarımız gitti. Oradaki polenleri aldı. Şimdi de bize bal yaptı. Haydi balları yakalayalım. Ay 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 ay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Aferin bize. Şahane.
Oo çocuklar, bizim arılar çiçeğe gidip polen alıyor. Yaprağın üzerinde de bir tane gergedan böceği var. Almış böyle oh oh misler gibi uyuyor. Bakalım neler olacak, merakla bekliyorum. Of, tam 5 tane arı geldi ve bizim gergedan böceğini düşürdüler. Ay kusura bakma kardeş, bizim arılar birazcık yaramaz. Evet, yapabilirsin. Yine kaldığı yerden devam ediyor. Sizi gidi yaramaz arılar. Çocuklar, arımızı beğendik mi? Ben çok beğendim. Çok sevimlilerdi. Bizler de çok yardımsever çocuklar olduğumuz için onlara yardımcı olduk. Evet çocuklar, değerlendirelim mi onu? Ne verelim? Bence yine şu gözlerinden kalpler çıkan kardeşi verelim ona. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizlerle yepyeni bir videoyla görüşmek üzere diyorum. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Koskocaman öptüm. Bay bay.